Hanımlar merhaba. Yaz aylarında üzerinizde hiç yokmuş gibi o kadar güzel bir tunik tanıtacağım ki. Kumaşımız efsane. Hiç yok gibi, gayet hafif, pamuklu. Şöyle yakından göstereyim. İncecik bir kumaş. Boy uzunluğumuz neydi Arifeciğim?
yüz otuz santim.
yüz otuz santim boy uzunluğumuz var. Şöyle gizli düğmeli bir ürün. Kol manşetlerimiz de düğmeli. Yakasında çok güzel bir bu şekilde taş detayımız var. Üzerimdeki gri rengimiz ve bir de üzerimdeki indigo mavisi rengim mevcut. Üzerinizde tekrar söylüyorum, hiç yokmuş gibi hanımlar. bir iki üç beden şeklinde üzerimdeki bir bedendir. otuz altı kırk altı beden aralığımız. Sakın kaçırmayın. Sipariş için WhatsApp veya D M'den bekliyorum sizleri.